Selamlar. Soccer Manager 2026 çıktı bugün betası. Benim de kanalımın ilk videosu olacak bu. <clears throat> Bu oyunu oynadığım için de bir video çekmek istedim size. Artı Fenerbahçe kariyeri yapacağız. Belki sevenler olur aranızda, izleyebilirsiniz. Beta'yı indirmek için de Instagram'a girin. Buradan şimdi çıkmayayım ben. Instagram'a girin. Instagram'da Invincibility Games diye bir sayfa var. Oraya girip Soccer Manager'e girip ya da Play Store'dan da girebilirsiniz direkt Soccer Manager'e. Oyunu güncelle dediğiniz zaman beta çıkıyor karşınıza. Oyuna girip tekrar çıkınca, bir daha girince oyun yenilenmiş oluyor. Yani güncelleme inince. O şekilde indirebilirsiniz. Fenerbahçe'nin kadrosuna bakalım hemen. Ben biraz oyunu kontrol ettim. Yani sizden önce bir yarım saat falan oynadım. Menüler bu şekilde, zaten değişen bir şey yok arayüzde. Sadece renkleri değişmiş. Rakip Twente Şampiyonlar Ligi elemesinde normalde Feyenoord çıkmıştı. Ben kadromu bu şekilde dizdim. Yedekler de yine aynı şekilde. Bu taraftan görebiliyorsunuz bütün yedeklerinizi. Mesela Yusuf Akçiçek'in profili abi 51'de kalmış ya. Oyunu hem beta çıkarıyorlar, bir oyuncular da geliştirmiyorlar. Ben de onu anlamadım. En-Nesyri 84 gelişimini tamamlamış. Bakalım şuradan. Potansiyelinin zirvesinde. Szymański de var potansiyel. İrfan Can da var. Arkadan ses geliyor olabilir bazen. Kusura bakmayın onun için. Bu şekilde yani oyuncular. Oğuz'a bakalım. Hızı 91. Yani zaten olması gereken de. Levent'in yine hızı yüksek olması lazım. Burada Mimovic var, Burak var. Ben birçok oyuncuyu satmayı düşünüyorum. Ardından yeni oyuncular alacağız. Kiralık olsun. Satın alamayabiliriz çünkü bütçe yok. Kısa listeye şunları ekledim. Fener'in takip ettiği bir takım oyuncuları. Gesant var mesela burada ama parası yüksek. Beraldo var. Toplu oynayan savunma. Asensio var. Sözleşmesi bir sene kalmış. Yani paramız olursa bunları alabiliriz. Ardından diğer takımların kadrosuna bakalım. Bir maç yapalım beraber. Taktikleri de oluşturmadım ben. Yani gördüğünüz gibi beta bugün çıkıyor ama hala transferler yapılmamış. Yani kötü.
Bari transferleri yapsaydınız, oyun zaten aynı kalmış. <clears throat> En azından transferleri yapsaydınız yani biraz daha zevkli olurdu. Aynı oyuncular var zaten. Yani çok da göstermeye gerek yok bence. Leroy Sané'nin profili gayet iyi. 89 gende bizim ligimiz için bayağı top bir nokta. Kontrolü, uzaktan şutu gayet iyi bir oyuncu. Zaten diğerlerini biliyorsunuz. Osimhen gelmemiş. Mesela burada Cardoso var, 73'lük. Kocaelispor burada. Onlar da Bruno Petkovic almıştı galiba. <clears throat> Trabzon'un kadrosu da aynı. Onuachu var sadece. Batista Mendy'nin de profili güzel bir profil. Sikan var burada. Hep aynı oyuncular zaten arkadaşlar. O yüzden çok yani gösteresim gelmiyor. Gençler Birliği var yeni takımlardan. <clears throat> Onların da kadrosu gayet kötü. Kulüp oluşturma modu var. Benim kariyer devam eden bir kariyerim vardı. O yüzden yani orayı göstermeyeceğim ya da daha sonra gösteririm. Rakibimize bakalım, Twente'nin kadrosuna. Yani çok harika kadrosu yok. Oynayacağız bakalım bir maç. Buradan transferlerden gelişmiş arama. Yani en oyunculara bakalım. Muhammed Salah var en tepede. Aynı oyuncular var genelde. Yani bazı transferler var, bazıları yok. Osman Dembele yardımcı forvet olmuş. Kanattı aslında 2025'te. Wirtz mesela Liverpool'da <clears throat> yani profiline söylenecek bir şey yok. Bu şekilde Türk oyunculara da bakabiliriz. 20 yaş altı ülke diyelim. Aynı zaten. Çok değişen profiller yok. Bu niye böyle oldu? 19 mu yaptık? Yani Arda'nın falan da çıkması lazım burada ya da Kenan'ın. Ya da direkt Türk oyuncular diyelim biz, o şekilde bakalım. Türkiye Ligi yapmışız biz bunu. Bir dakika. Hepsi uyruk.
Yok Türkiye. Hakan var yine en tepede, defansif oyun kurucu. Yani teknik kısmı güzel ama fizikseli düşük. Ferdi var. Kenan var burada 84. Ama hızı 74. Abi bu adamın hızı nasıl 74? Yani bir 85-90 olması lazım. Barış Alper'in fizikseli gayet güzel. Kerem'in yine aynı şekilde güzel bir profili var. Şuradan Merih. Onun da yani aynı genelde zaten. Orkun Beşiktaş'ta değil. Benfica'da hala. Onun da profili güzel. Başka buradan Atakan Karazor var. Onun da yükselmiş. Geni 80'den daha düşüktü. Başka kim var? Eren Dinkçi var mesela. Yardımcı forvet. Kanatta o da. Yunus var. Abdülkadir Ömür hala burada. Anlam veremediğim bir şekilde. Bu şekilde yani biraz ilerletelim oyunu. Ben bazı oyuncuları Cengiz falan sattım zaten. Ama o satılmamış galiba. Aynen. Anlaşma tamamlandı diyor. Onu satarız. Kanat alabiliriz belki. Zaten almamız lazım. Buraya gelen teklifler var. Bunlar zaten hiçbir zaman oynatmayacağım bir oyuncular. O yüzden onları salmayı düşünüyorum. Taktik tamamdır. Bunlar da devam. En Nesiri işte en adam en önemli maçta sakatlanıyor. Böyle bir şey var. Şurası da değişmiş. Günlük şey var burada. Günlük görevler var. Onları yapabilirsiniz. Sezon falan var. Bunlar devam ediyor zaten. Kulüp var. Yani bunları da takip edeceğiz zaman zaman. O açtığım yerden açabilirsiniz. Ben aslında videoyu uzun yapmak istemiyordum ama 8 dakika olmuş. Maça 10 gün var. Belki En-Nesyri basarız. Düzeltiriz onu. İşte biz de yönetim gibi transferde geç kaldık. Ön elemeyi yetiştiremiyoruz. Transferlerimizi. Asensio var. Ya teklif yapacağım da para yok anasını satayım. 10,5 milyon euro istiyor da en düşük. 13 milyon var zaten. Mert Hakan gönderebiliriz.
Yani ben oyuncu kiralayacağım da burada meşgul olmayayım diye. Bu neymiş? Yani video uzamasın diye yapmıyorum transfer. Bunlar kim abi ya Allah. Mert Hakan da gitmiş. Tamamdır. Tamam. <clears throat> Bakalım yetenek avcısı raporuna. Leny Yoro ile Can Uzun. Kaç para? 13. İyi aslında. Ucuz bir transfer ama gelişmiş oyuncu kurucu kullanmıyorum ben. Yani maç günü gelsin taktiğimi göstereyim. BK'ya transfer teklifi geldi. Onu da salabiliriz Arabistan'a. Onun yerine genç bir stoper kiralarız Ciku'ya. Onu da iyi bir teklif, 10 milyon. Aynı şekilde onu da salacağız. Saldık. Yerine oyuncular alacağız kiralık ya da direkt bonservisiyle. Fred'e geldi teklif. Fred'de gönderebilirim zaten, yaşlı, para ediyorken gönderelim. Evet, maça geldik. Şuradan oyuncu rolleri değil, taktik. Bu ne lan? Oyun taktikleri nereden yapıyorduk? Talimat aynı. Geniş. Burada hücum zaten hızlı. Yani ben bu taktiği önceden kullanıyordum. Bayağı işe yarıyordu. Karışıktı galiba bu iki kanattan. Kaleyi gördüğünde vur. Erken orta aç. Oyun kurma hızlı. Kontratak evet. Tüm saha. Sert. Yüksek. Libero kaleci de evet olacak. En-Nesyri sakat, onu arttıralım. Elimizde zaten birçok yükseltme var. Benim 1800 falan altınım vardı ama ben oyun tekrardan yenilenecek diye onu kullanmıştım. Hata yapmışız. Keşke kullanmasaydık. Şurada Levent Mercan'ı sokalım oyuna. Lincoln'de var mesela. Bunu da ekleyemiyoruz. Kullanacağız artık onu da, yapacak bir şey yok yani. Reklam gelmez umarım derken.
Hala kızlarla sohbet etmek için ödeme yapmanız.
Yani kusura bakmayın. Aslında benim açıp bir maç oynamam lazım. Böyle saçma sapan reklam geliyor. <clears throat> Bakalım taktik işe yarayacak mı? Bu taktikle ben bayağı gol atıyordum diğer oyunun başında. Bakalım bundan ne olacak göreceğiz. Bu arada ilk defa yapıyorum maç. Hiç maç yapmadım ben de. Oyun duruyor mu hala şuralara girince? Evet. Aslında burada durmaması lazım ya. Bunu da düzeltmeleri lazım. Yani oyuna zaten hiçbir yenilik getirmiyorlar. Bari bunları yapsınlar. Oyunda bir üstünlüğümüz var ama hala gol bulamadık. 5'e 2 şut. Diğerine göre biraz daha yavaş ilerliyor. Diğerinde daha hızlı akıyordu oyun bu. Hızlı oyna kısmında. Yedekte forvet de yok. Yani birçok eksiği var takımın. Hepsini zamanla tamamlayacağız. İlk kez 0-0 bitti maalesef. Aslında herkes de iyi oynuyor da. Neyse devam edelim. Yani böyle zamanlarda çok değişiklik yapmak istemiyorum. 1-0 falan alırız diye düşünüyorum maçı. Sizin de böyle çekmemi istediğiniz video olursa onları da yorumlarda belirtirseniz ben de çekmeye çalışırım. Böyle challenge olur, bilmem ne olur. Ya da kulüp oluştur modunda olur. Ya da oyuna dair herhangi bir sorunuz olur derken En-Nesyri bir tane attı. Yani bu taktikle oynuyorsanız forvetinizin iyi olması lazım. Oğuz Aydın da attı, güzel. En-Nesyri'nin profili gayet iyi burada. Fizikseli, hızı, bitiriciliği güzel. Bir profili olduğu için bence çok gol bulabiliriz bu taktikte. Ama oyun gerçekten yavaş ilerliyor. Videoyu da sonlandıracağım artık. 15 dakika olmuş. Biraz boş konuştuk. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Ben kariyeri devam ettirmeye çalışacağım bu şekilde. Yani sezon sezon atıyorum, sezonu tamamlarız. Sezon tamamladıktan sonra ben birkaç tane maç yapıp oyun içinde o şekilde kısa kısa videolar atıp bir seri getirmeyi düşünüyorum. Siz de destek olursanız sevinirim. Sorunuz olursa dediğim gibi sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Video hoşunuza giderse kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.